yirmi dört otuz Mart haftası Aslan Burcu için Kılıç Altılısı Tarot Yorumu. Sevgili Aslan, yirmi dört otuz Mart haftasında tarot kartın Kılıç Altılısı. Bu kart, geçmişi geride bırakma, yeni bir yola çıkma, duygusal ya da fiziksel bir göç, sorunları ardında bırakma ve iyileşme süreci gibi anlamlar taşır. Bu hafta, geçmişte seni yoran bir konudan uzaklaşma ve ileriye doğru adım atma sürecinde olabilirsin. Zor zamanlardan geçmiş olabilirsin ama artık hafifleme ve yeni bir sayfa açma zamanı. Belki bir ilişkiyi bitirmek, iş değişikliği yapmak veya bir yer değişikliği gibi önemli bir karar alıyorsun. Duygusal yüklerini hafifletmek ve yeni bir başlangıç yapmak için güzel bir hafta olacak. Haftanın ana teması: eski sorunlardan uzaklaşmak ve ileriye yönelmek. Zor bir süreci geride bırakmak ve iyileşmek. Yeni bir hayat düzenine geçiş yapmak. Fiziksel ya da duygusal bir yolculuk. Evrenin mesajı, bazen en büyük iyileşme, geçmişi arkada bırakıp yeni bir yolculuğa çıkmaktır. Aşk ve ilişkiler, yeniden başlamak için uzaklaşmak. Eğer bir ilişkin varsa, bu hafta zihinsel veya duygusal olarak bir mesafe koymak isteyebilirsin. Son zamanlarda yaşanan tartışmalar veya belirsizlikler seni yormuş olabilir. Kılıç Altılısı, bazı şeylerin düzelmesi için biraz uzaklaşmanın gerektiğini söylüyor. İlişkisi olan aslanlar için. İlişkinde bir dönüm noktasına gelmiş olabilirsin. Birlikte yeni bir başlangıç yapmak için geçmişteki sorunları arkada bırakman gerekebilir. Belki bir süre kendi alanına çekilmek, ilişkinin dinamiklerini gözden geçirmek isteyebilirsin. Eğer sorunlar çok derinse, bir ayrılık ya da mesafe koyma kararı alabilirsin. Bekar aslanlar için. Geçmişteki bir ilişkinin etkisinden tamamen kurtulma zamanı. Yeni bir ilişkiye başlamak için öncelikle eski duygusal yüklerinden arınmalısın. Önüne çıkan yeni fırsatları değerlendirmek için cesur ol. Belki eski bir sevgili ile barışma ihtimali doğabilir, ancak geçmişteki sorunlar çözülmeden ilerlemek zor olabilir. Öneri olarak, geçmişe tutunmak yerine geleceğe odaklan. İlişkinin sana gerçekten iyi gelip gelmediğini sorgula.
Bağlarını koparmak zor gelse de, geleceğin için en iyisi olabilir. Kariyer ve iş hayatı, yeni bir yola girmek. İş hayatında önemli bir değişim ya da yön değişikliği gündeme gelebilir. Eğer son zamanlarda iş yerinde huzursuz hissediyorsan, yeni fırsatlara yönelme zamanı. Kılıç altılısı, bazen bir iş değişikliği ya da yeni bir projeye geçiş anlamına da gelebilir. Bu hafta kariyerinde şunları yaşayabilirsin. İş değişikliği veya yeni bir pozisyona geçiş gündeme gelebilir. Uzun zamandır seni yoran bir projeden veya iş ortamından uzaklaşmak isteyebilirsin. Yeni bir iş fırsatı doğabilir ama önce emin olmak için araştırmalısın. İş ortamında sorunlar varsa, bunları geride bırakıp profesyonelce hareket etmek gerekebilir. Öneri olarak, kariyerinde bir değişiklik yapmak için doğru zamanı bekle. İş yerinde yaşadığın olumsuzlukları arkanda bırak ve yeni fırsatlara yönel. Eğer iş değiştirmeyi düşünüyorsan, planlı bir geçiş yapmaya çalış. Para ve finans, dengeli ve dikkatli ol. Finansal konularda da bir değişim sürecine giriyorsun. Eğer maddi anlamda bir süredir sıkıntı çekiyorsan, daha sağlam bir plan yaparak bu süreçten çıkabilirsin. Bu hafta para konusunda şunları yaşayabilirsin. Bütçeni daha iyi yönetmek için bir plan yapabilirsin. Borçlarını kapatma veya tasarrufa yönelme ihtiyacı hissedebilirsin. Maddi sıkıntılar varsa, bu hafta bir rahatlama gelebilir. Finansal anlamda bir yer değişikliği, taşınma ya da yatırım planı yapabilirsin. Öneri olarak, gereksiz harcamalardan kaçın ve bütçeni iyi yönet. Yeni bir maddi düzen oluşturmak için plan yap. Eğer taşınma veya seyahat gibi büyük harcamalar yapacaksan, dikkatli ol. Sağlık, zihinsel ve fiziksel rahatlama zamanı. Kılıç altılısı, bedensel ve ruhsal olarak iyileşme sürecine girdiğini gösteriyor. Eğer son zamanlarda stresli ya da yorgun hissediyorsan, bu hafta kendine daha fazla zaman ayırmalısın. Bu hafta sağlık konusunda dikkat etmen gerekenler. Zihinsel yorgunluk ve stres, fiziksel sağlığını etkileyebilir. Uyku düzenine dikkat et, çünkü bedenin toparlanmaya ihtiyaç duyuyor. Bir tatil, kısa bir kaçamak ya da meditasyon sana iyi gelebilir. Eğer bir sağlık sorunun varsa, bu hafta daha iyi hissetmeye başlayabilirsin. Öneri olarak, fiziksel ve zihinsel olarak kendine iyi bak. Stresten uzaklaşmak için doğa yürüyüşleri, meditasyon veya spor yap. Rahatlamaya ve iç huzurunu bulmaya odaklan. Kılıç altılısı kartının Aslan Burcu için mesajı, geçmişi arkada bırak, ileriye doğru hareket et. Sevgili Aslan, bu hafta kendini yeni bir döneme hazırlıyorsun.
Geçmişin ağırlığını taşımak yerine, önüne bakmalı ve yeni fırsatlara açık olmalısın. Eğer bir değişim sürecindeysen, bunun senin için en hayırlısı olacağına inanmalısın. Unutma, yolculuk bazen zor olabilir ama sonunda seni daha iyi bir noktaya götürecektir. Haftanın tavsiyesi. Geçmişe takılma, önüne bak. Yeni fırsatlara açık ol. Zor kararlar almak gerekse bile, iyileşmek için adım atmalısın. yirmi dört otuz Mart haftası, Aslan burçları için bir dönüşüm ve yenilenme haftası olacak. Kendine güven, geçmişi arkada bırak ve ileriye cesurca ilerle.